Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bileşikler konusunu tekrar edeceğiz. Kütlesi ve hacmi olan her şeye biz madde diyorduk. Maddeler arkadaşlar saf madde ve saf olmayan madde olmak üzere ikiye ayrılacaktı. Element ve bileşikler saf maddelerdir. Karışımlar ise saf olmayan maddelerdir. Geçen videoda elementler konusunu tekrar ettik. Bu videomuzda da bileşikler konusunu tekrar edeceğiz. Bileşik neydi arkadaşlar? Farklı cins atomlardan oluşan saf maddelerdi. Bileşikleri biz formüllerle gösterecektik. Bileşikteki elementler arkadaşlar kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilirler. Bileşikteki elementler arkadaşlar kendi özelliklerini kaybedip yeni özellikler kazanırlar. Günlük hayatta arkadaşlar karşımıza çıkan bileşiklere bakalım. H2O arkadaşlar su en çok karşımıza çıkan. CO arkadaşlar karbon monoksittir. CO2 karbondioksittir. NaCl arkadaşlar sodyum klorür daha çok sofra tuzu diye karşımıza çıkar. NH3 arkadaşlar amonyaktır. HCl hidroklorik asit piyasada tuz ruhudur. CH4 metan gazıdır. HNO3 nitrik asittir yani piyasada kezzaptır. Sülfürik asit arkadaşlar derste Hasan 2 Sevimli Osman 4 diye kodlamıştık. Piyasada da yine ZHO olacak. C6H12O6 arkadaşlar basit şekerdir. Glikoz diye de karşımıza çıkabilir. C2H5OH arkadaşlar etil alkoldür. Bu bileşikler arkadaşlar günlük hayatta karşımıza sıkça çıkarlar. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bileşikleri özetleyecek olursak, bileşikler arkadaşlar öncelikle saf maddelerdir. Her yerinde aynı özelliği gösterirler. Yani bileşikler homojendir arkadaşlar. Bileşiklerin erime ve kaynama noktaları sabittir. Çünkü saf madde oldukları için erime ve kaynama noktaları sabit olacak. En az iki farklı atomdan oluşurlar ve bileşikleri arkadaşlar biz formüllerle gösteririz. Kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrışabilirler ve bileşikler arkadaşlar belirli oranlarda birleşirler. Özelliklerini kendine oluşan maddelere benzemezler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili biraz sizinle etkinlik yapalım. Tek cins atom vardır. Bu elementin özelliği. Saf maddedir. Hem elementler hem bileşikler saf maddedir. Tamamı formülle gösterilir dediği bileşiklerin özelliği. Fiziksel ve kimyasal yolla başka maddeye ayrılmaz. Bu elementin özelliği. Sembolle gösterilen yine elementtir. Belirli bir erime ve kaynama noktaları vardır demiş. Element ve bileşikler saf maddeler oldukları için erime ve kaynama noktaları bellidir arkadaşlar. Yani ikisinin özelliği. Elementlerin belirli bir oranda bir araya gelmesiyle oluşan bileşiklerdir. Hem bileşikler hem elementler homojendir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam edelim. H2O'nun yapısındaki elementler arkadaşlar. Yani suyun yapısındaki elementler hidrojen ve oksijendir. Atom çeşidi hidrojen ve oksijen, yani iki tane atom çeşidimiz var. Toplam atom çeşidini 2 hidrojen, 1 oksijen, toplam atom sayısı arkadaşlar 3'tür. NH3 amonyağın yapısındaki elementler azot ve hidrojendir. Yani iki çeşit, atom çeşidi iki tane. Toplam atom sayısı arkadaşlar 3 hidrojen, 1 azottan 4 tane olacak. Karbondioksitin yapısındaki elementler karbon ve oksijendir. Yani iki çeşit atom çeşidimiz. Toplam atom sayısı ise 3 oksijen, 1 tane karbondan 3 olacak. NaCl yani sodyum klorür, sofra tuzuydu diğer ismiydi. 2 tane sodyum ve klor, atom çeşidi 2 tane. Bir tane sodyum, bir tane klor olduğu için toplam atom sayısı da 2 olacak. HCl hidroklorik asit arkadaşlar. Yapısındaki elementler hidrojen ve klor. Demek ki iki çeşit. Toplam bir hidrojen, bir klor olduğu için toplam atom sayısı da yine 2 olacak. Hasan 2, Sevimli Osman 4 arkadaşlar. 3 tane hidrojen, atom çeşidi 3 tane hidrojen, kükürt ve oksijen atom çeşidi 3. Toplam atom sayısı 4 oksijen, 1 tane kükürt 5 yaptı. 2 de hidrojen 7 tane. Geldik metan arkadaşlar. 1 tane karbon, 4 tane hidrojen var. Atom çeşidi 2 tane karbon ve hidrojenden. Toplam atom sayısı 4 tane hidrojen, 1 tane karbondan 5 yaptı. Sodyum hidroksit arkadaşlar. Atom çeşidi 1 sodyum, 1 oksijen, 1 hidrojenden 3 yaptı. Toplam atom sayısı arkadaşlar yine 3, 1 sodyum, 1 oksijen, 1 hidrojenden. Toplam atom sayısı da 3 yaptı. Karbon monoksit 1 karbon, 1 oksijen. Atom çeşidi 2 tane. Toplam atom sayısı 1 karbon, 1 oksijenden yine 2 yapacak arkadaşlar. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi test sorularımıza bakalım. Yukarıdaki maddelerden kaç tanesi birleşiktir demiş. Hidroklorik asit birleşik, su birleşik, karbon monoksit birleşik, sodyum arkadaşlar elementtir. Yani toplam 1, 2, 3 tane bileşik verilmiş. Birinci sorunun cevabı Ceyhan olacak. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen bileşik formüllerinden hangisinde en fazla sayıda farklı cins atom bulunur demiş. Şimdi bir karbon, hidrojen ve oksijen, yani 3 cins, 3 atom cinsi var. Sodyum, hidrojen, karbon, oksijen 4 cins oldu. Azot ve hidrojen 2 cins oldu. Azot, hidrojen, azot, oksijen, yani 3 cins oldu. 2 tane azot olduğu için. En fazla sayıda farklı cins atom bulunan arkadaşlar 2'de verilmiş. Yani cevabımız Bursa olacak. Devam edelim. Ne demiş üçüncü sorumuzda? Yandaki tahtada yazılanların formül veya sembol olarak sınıflandırılması. Şimdi elementler sembollerle gösterilirdi. Bileşikler formüllerle gösterilirdi. Şimdi sodyum arkadaşlar element olduğu için sembolle gösterilir. Sodyum klorür bileşiktir, formülle gösterilir. H2O sudur, bileşiktir, formülle gösterilir. HCl yani hidroklorik asit arkadaşlar nedir? Bileşiktir, formülle gösterilir. Hidrojen nedir arkadaşlar? Elementtir, sembolle gösterilir. Metan gazı CH4 bileşiktir. Neyle gösterilecek? Formülle gösterilecek. Helyum arkadaşlar elementtir, sembolle gösterilir. Potasyum yine elementtir, onu da sembolle gösterilir. Devam edelim. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi yapısında azot ve hidrojen bulunduran bir bileşiktir demiş. Su arkadaşlar H2O, yapısında hidrojen ve oksijen var. Amonyak arkadaşlar nasıldı? NH3'tü. Yapısında azot ve hidrojen bulundurur. Demek ki dördüncü sorumuzun cevabı Bursa olacak.
Beşinci sorumuza bakalım. Sülfürik asit bileşiği ile ilgili ifadelerinin hangisi doğrudur demiş. Yapısında bir tane kükürt bulunur demiş. Bakalım. Evet, kükürt S ile gösterildi bir tane. Demek ki bu doğru. 3 farklı elementten oluşmuştur demiş. Evet, hidrojen, kükürt ve oksijenden oluşmuş. Bu da doğru. Bir molekülde toplam 7 atom bulunur demiş. 2 hidrojen, 1 kükürt, 3, 4 de oksijen arkadaşlar. Ne yaptı? 7 tane atom bulunur. Bu da doğru. Yani hepsi doğru olacak. 5. sorumuzun cevabı da Bursa oldu. Geldik 6. sorumuza. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri element ve bileşikler için ortak değildir demiş. Tek cins atomdan oluşurlar. Bu elementlerin özelliği ortak değil. Saf maddelerdir. Her ikisi de saf maddedir arkadaşlar. Ortak özelliktir. Homojendirler demiş. Evet, her ikisi de hem elementler hem bileşikler homojendir. Bana diyor element ve bileşikler için ortak değildir demiş. O yüzden cevabımız yalnız bir. O da Adana olacak. 7. sorumuza bakalım. Aşağıda verilenlerden hangisi bir bileşiğe ait formül değildir demiş. NH3 amonyak bileşiğe ait formül. CO2 karbondioksit bileşiğe ait formül. CO karbon monoksit bileşiğe ait formül. B berilyum arkadaşlar. Bu neye aitti arkadaşlar? Bu bir elementti. 7 Ceyhan olacak. Evet arkadaşlar, geldik son sorumuza. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin adı yanlış yazılmıştır demiş. H2O sudur, doğru yazılmış. CO2 karbondioksit doğru yazılmış. NaCl arkadaşlar sodyum klorür tuzdur, doğru yazılmış. NH3 amonyum demiş. Yanlış arkadaşlar. İsmi neydi bunun? Amonyaktı. Demek ki 8. sorumuzun cevabı da Denizli olacak. Bileşikler konusuyla ilgili genel tekrar videomuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.